Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ve yanımda Hilmi var. Evet, e, birisine daha söylemiştim. Beyaz Kartal'a mı ne söylemiştim? Gel video çekeceğiz diye. Gelmedi. Yani biz de başladık. Dur.
Bir dakika.
Evet geldik. Erdem ağladı. Onu bir susturdum hemen. Yani Baba Pro taktiğimle. Neyse o zaman Azra'yı çağıralım. Ama bunu yapacağız ya. Aa dur. Aha dur dur. Of ya. <gasps> Azra bir maça girmesene. Neyse ya. Mecbur Azra'sız devam edeceğiz.
Aa, burnum acıdı. <laughs> Burnum acıdı. Hadi bakayım. Düşman buldun mu?
Düşman bulduk. on tane düşman var. Ha ha ha. Hilmi.
Benim çok feci ha.
Bir şey diyeyim mi? Sen eziksin.
Sen de eziksin.
Dur dur ben bunları buradan keserim. Sana dur dedim değil mi?
Ama kaçıyordun.
Ne demek kaçıyordum ya?
Korkaksın. Oy Allah'ım. Abi beni görmesin.
Ha.
Hadi. Aha Allah Allah.
Hayır ya. Burak aldı. Burak. Bak.
Buraka.
Hayır bana zıplama. Helal lan. Ya abi. Bu arada arkadaşlar e, lan dedim affedersiniz. Bir de e, şey. Birisi kulüpten çıkartmış birbirin, birbirlerini çıkartmışlar. Bir şeyler yapmışlar. Ben de kızdım.
Artık sekiz bit hızlı sekiz bit oldu.
He, hayır be.
Abi sekiz bit hızlı sekiz bit oldu ya.
Aynen hep senin yüzünden. Zıpla Hilmi oraya.
Atla bana, atla bana.
Zıbırlak.
Hayır, o bana atla.
Ya. Bir saniye. Abi sen ne güzel bir taktikçiymişsin.
Aa.
Sen ne kötü oynuyorsun ya. <laughs>
Ama taktiğim güzel.
Ay. Şimdiki sıra Edgar seçme sırası benim.
Evet.
Edgar seçme sırası diye bir şey var artık.
<laughs> Bak ne aldım ben.
Cevap yazmışlar mı? Cevap yazmamışlar.
A, tabletten şey aldım. Bu.
Vay be. Bu boyda mı görecektik?
Evet.
Bir saniye şunun sesini bir duymak istiyorum.
This is so lame.
Go yellow diyor ya o.
Lol.
Yeah! This is so lame. You can't make me!
Öf ya, söylemedi gıcık. Neyse hadi bakalım. Hilmi.
Ay yanlışlıkla çıkamam.
Hilmi seni var ya. Havada karada şamarlayacağım şimdi ha.
<laughs> Hazıra basmak yerine sırasına bastım, ben de şekil oldu.
Sen o kutuyu al koçum.
Bakalım biri var mı? Gidiyor.
Öf ya, keşke ikisini kesseydim aynı anda. O benim iyi. Bu karakter çok iyi ya.
İyi olmasaydı ne olacaktı?
He.
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Yok daha neler.
Kime şekil yapıyorsunuz siz? Bize şekil yapıyorlarmış abi.
Evet, bir takımı biz yok ettik.
Ya bomba mı öldürüyor da?
Tamam, bomban ne yapsın? Bomban ne yapsın?
Bomba
Hayır hayır hayır, ne biliyorsun benim burada olduğumu gıcık. Görmüş. Görmez olaydın. Hilmi yardıma geldim.
Ben öldürünce mi yardıma geldi?
Demek ki öyle seviyormuşum.
Demek ki tarzım öyle. <laughs>
Aynen. Tarzım öyle. Bu arada on dört yüklüyüm ha. Anam. Şimdi onların canını okuyacağım. Selamun aleyküm.
İlk benim bombam vurdu ama. Hile yaptı.
Ben ne yapayım? Senin bombansa.
Sen hile yaptın.
Hadi basıyorum tekrar oynaya.
Abi.
Çok gıcığım ha.
Dur. Şey seç seçme sırası bende. <laughs>
Bir saniye ya, Azra'yı çağıracağım.
Abi sıra bende. Bu sefer sen Barley'i seçeceksin.
Bu hangi harita? Ya oğlum burada Barley mi olur ya? Gıcık yürü.
Ben haritaya bakmadım ki.
Aha, bu güzel olur bu. Aynen bu güzel olur. Bu bro bu bu bırak. Tadı bro. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Bir tane şey buldum. YouTube'da gördüm böyle. Şey, o üç yüz beş yüzü yavaşlatmışlar böyle. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz diyor. Çok komikti.
Oğlum ben bir tane dokunamadım ki.
Ben mister B'ye vurdum ama.
Ama ben dokunamadım bir tane.
Şiş kime çeki yapıyorsunuz ama. Bak sen üstüne kafana uçayım mı?
Oo bravo. Boom.
Bu
Big Shock. Boom.
bu B
Ama ben öldüm. Bana boom yaptılar. Beep bap boom. Oğlum niye hep buraya sıkıyorsunuz?
Nereye sıkak Turhal'a mı?
Hayır yani sıkabilirsiniz. Size sıkmayın diye bir şey denmedi. Hayır ya. Hilmi götürüyorlar.
Ben de götürüyorum. Ben de götürüyorum.
Helal. Sen var ya adamsın ha. Gitti Taret'e ulti de attı ama.
Ah.
Taret'e ulti atan bir adamsın sen.
Zaten hasar vermiyor ki.
Uzaklaşın. Yürü git.
Tıt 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 tıt.
Bir uzaklaşın yavrum. Allah Allah. Bu mod çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum. Bayağı eğlenceli.
Lan taret öldürecek beni. Hiç beklemediğim şey taretin öldürmesi.
Bu arada e, şey, bu gadget, yani gadget demişim, aksesuar da çok iyi oldu böyle zıplayınca uzaklaştırıyorsun rakibi. Hem de hediye kutusu da orada kalıyor.
Ah.
Hilmi aldılar hediyeyi. Hilmi aldılar hediyeyi.
Ya ben şey değilim. Öldüm ben öldüm.
Al işte ya.
Ya kafama vurma. Kendi şeylerim kafama vuruyor ya. Acıyor.
Kötü oynadın çünkü ya.
Ama acıyor.
Azra.
Kafam acıyor.
Aha bu muydu tıkır?
Tıkır tıkır tıkır. Tıkır tıkır.
Tıkır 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 tıkır. Tıkır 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 tıkır. Ya niye reddediyorsun? Gel işte.
Dur sıra sende şey seçme sırası.
Gel işte ya. Gel gel. Gel bili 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 bili.
Sıra sende abi şey seçme sırası.
Aha B S Neva geldi. B S'yi davet edelim. Ya biriniz gelsin işte ya, neden reddediyorsunuz? Aha Azra gel. Lütfen.
Lan lan
Ya. Of. Video sonu geldi ya.
tıkış tıkır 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 ya.
Yarışmaya katılan Azra oyuna girdi değil mi?
Abi videoyu kapat ondan sonra yine aç.
Oyuna girdi.
Öyle videoyu kapat sonra yine aç. Birleştirebiliyorum. Evet arkadaşlar bu video buraya kadar da.
Evet maçta sonlandıralım.
Maçta bir sıkıntı. Dur.
Ha.
Abi ikimiz aynı karakterle sonlandıralım.
Hayır oğlum, maçtayken.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim.
<laughs> Nasıl öldürdüm ben onu?
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize <clears throat> çok iyi bakın. Trickshot? Hayır be, olmadı.
Trick shot boom. Ama boom yazdım ben.
Hayır ya abi, oradan geçti. Ver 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 ver. Hayır. Sen var ya kaşındın ha. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.